Arkadaşlar, Coin Evreni YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun içeriği Metamask kripto, kripto para cüzdanı. Metamask cüzdanının nasıl kullanıldığını ve farklı blockchain ağlarının Metamask cüzdanına nasıl entegre edildiğini öğreneceğiz. Öncelikle şundan bahsetmemiz gerekiyor. Ee, Metamask cüzdanını neden kullanmamız gerekiyor arkadaşlar? Bunu bilmemiz gerekiyor. Çünkü farklı blockchain ağlarında çalışan birçok platform sayesinde farklı işlemler yapacağız arkadaşlar. İlerleyen videolarımızda da size bu platformlar üzerinden nasıl kazançlar sağladığımızı göstereceğiz. Fakat bu platformların hepsine Metamask cüzdanımızdan bağlanarak işlem yapmamız gerekecek. Örneğin Liquidity Mining ve DeFi platformlarıyla yatırımlar yaparak ödüller kazanacağız. Daha sonrasında ön satış platformlarına katılarak, katılarak kripto projelerinin ön satışlarına katılacağız. Merkeziyetsiz takas platformlarıyla kripto para takasları yapmamız gerekecek ve bu platformların hepsine de Metamask cüzdanımız üzerinden bağlanarak işlem yapmamız gerekecek arkadaşlar. O yüzden herkesin, kripto parayla uğraşan herkesin kesinlikle kullanması gereken ve nasıl kullanıldığını bilmesi gereken bir kripto para cüzdanıdır Metamask. Şimdi Metamask, Metamask cüzdanımızı bilgisayarıma, bilgisayarımıza nasıl kuracağımıza ve farklı blockchain ağlarının nasıl entegre edileceğini beraber yapalım arkadaşlar. Öncelikle MetaMask'ın sitesine geldiğimiz zaman bu sitenin linkini de videonun açıklamalar kısmına koyacağız. Buradan download diyerek bilgisayarımıza eklenti olarak kurmamız gerekiyor. Aşağı indiğimiz zaman burada install MetaMask for Brave, yani Brave için Metamask uzantısını bilgisayarımıza kuruyoruz. Buradan Chrome'a ekle diyerek uzantı olarak ekle diyoruz. Ve uzantı olarak şu an Chrome'a ekleniyor. MetaMask'ın mobil uygulaması da mevcut arkadaşlar. İsteyen arkadaşlar telefonla da kurarak mobil sürümünü de kullanabilir. Evet, bekliyoruz kurulmasını. Evet, Brave'e uzantı olarak eklendi arkadaşlar şu anda. Get Started diyerek devam ediyoruz. Burada bizi iki seçenek karşılıyor arkadaşlar. Birinci seçenek Import Wallet. Yani daha öncesinde bir cüzdan kullanıyorsanız onu buraya import ederek kullanmaya devam edebilirsiniz. İkinci seçenek ise henüz ilk defa bir cüzdan açıyorsanız Create Wallet diyerek, diyerek yeni bir cüzdan açabilirsiniz. Create Wallet dedikten sonra I agree diyerek devam ediyoruz ve bizden bir parola oluşturmamızı istiyor. Parolanızı bir yere kaydedin arkadaşlar, unutmayın. Çünkü cüzdana her girmeniz gerektiği zaman bu parolayı size tekrar soracak. Parolamızı yazarak devam edeceğiz.
Evet, parolamızı iki defa yazdıktan sonra kullanım şartlarını kabul ediyoruz ve yarat diyoruz. Devam ettiğimiz zaman bize Secret Recovery Phrase, yani bize burada bazı kelimeler verecek arkadaşlar. Bu kelimeleri bir yere kaydetmemiz gerekiyor. Bunun önemi de şu: bu ilerleyen zamanlarda cüzdanımızı kaybedersek, uzantıyı buradan silersek ve cüzdanımızı tekrar açmamız gerektiği zaman bize burada verdiği kelimeleri yazarak cüzdanımızı tekrar aktif hale getirebileceğiz. O yüzden bu kelimeler çok önemli. Başkasıyla paylaşmamanız da gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bu kelimeleri bilen, sizin cüzdanınıza ait bu kelimeleri bilen herhangi bir başka kişi sizin cüzdanınıza erişim sağlayabilir. Göster dediğimiz zaman gördüğünüz gibi bize bir takım kelimeler verdi arkadaşlar. Bu kelimeleri bir yere kaydedeceğiz ve daha sonra devam edeceğiz. Evet, devam ettiğimizde bize verdiği kelimeleri buradan sırasıyla seçerek ekledik ve onayla diyerek devam ediyoruz. Tebrikler, cüzdanınızı başarılı bir şekilde açtınız. Evet, cüzdanımızı açtığımızda gördüğünüz gibi öncelikle Ethereum ağında bir cüzdan açtık arkadaşlar. Şu anda bizim açılan cüzdanımız Ethereum ağında bir cüzdan. Ethereum ağındaki platformlarda buradan işlem yapabiliriz. Fakat bize farklı blockchain ağlarında ekleyerek devam etmemiz gerekiyor. Çünkü ilerleyen zamanlarda farklı blockchain ağlarında birçok platform kullanacağız. Örneğin Binance Smart Chain, Avalanche, Fantom ağı, Heco, Huobi borsasının Heco ağı var arkadaşlar. Heco ağını kullanabiliriz. Bu gibi farklı blockchain ağlarını buraya entegre edeceğiz ve ilerleyen zamanlarda kullanacağız. Öncelikle Binance Smart Chain ağını buraya nasıl entegre edeceğiz onu öğrenelim. Buradaki Main Ethereum ağı yazısını tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi alt kısımda Add Network, yani ağ ekle diyerek farklı bir blockchain ağını buraya ekleyebiliriz. Buradan bilgilerimizin ekli olduğu bir sayfa var. Bu sayfanın linkini açıklamalar kısmında size de bırakacağım. Oradan bu bilgileri alarak yaptığımız adımları yapabilirsiniz. Öncelikle Network Name olarak Binance Smart Chain olarak bunu buradan kopyalıyoruz. MetaMask'ımıza gidip yapıştırıyoruz. R P C U R L buradan kopyalıyoruz. MetaMask'ımıza giderek buraya yapıştırıyoruz. Chain I D ve sembolü sormuş ve Explorer U R L'mizi sormuş. Chain I D'miz elli altı, sembolümüz B N B. Explorer U R L'mizi buradan kopyalıyoruz. Chain I D'mizi, sembolümüzü ve Explorer U R L'mizi yazıyoruz. Daha sonra kaydet dediğimizde, evet, görmüş olduğunuz gibi Binance Smart Chain ağımızı da MetaMask'ımıza entegre ettik. Buradan ağ kısmını açtığımız zaman gördüğünüz gibi Ethereum ağı ve şu anda Binance Smart Chain ağı ekli olarak görünüyor. Bir sonraki blockchain ağımız AVAX ağı arkadaşlar. Burada AVAX ağının da MetaMask'a eklemek için gerekli bilgileri mevcut. Bu sitenin de linkini video, videomuzun açıklamalar kısmına koyacağız. Cüzdanımıza geri geldiğimiz zaman tekrar Add Network diyerek bu sefer Avalanche, Avalanche ağının bilgilerini oraya girmemiz gerekiyor. Network name'imiz Avalanche, Net, Avalanche Network kopyalıyoruz. Yapıştırıyoruz. R P C U R L'miz kopyalıyoruz. Gelip buraya yapıştırıyoruz. Chain I D'miz, sembolümüz ve Explorer U R L'miz. Chain I D'mizi kopyalıyoruz. Yapıştırıyoruz. Sembolümüz AVAX ve Explorer U R L'miz. Onu da gelip buraya yapıştırıyoruz. Daha sonra kaydet diyoruz. Ve gördüğünüz gibi AVAX ağını da MetaMask cüzdanımıza entegre ettik. Burada gördüğünüz gibi Ethereum, Avalanche Network ve Binance Smart Chain ağları şu anda MetaMask'ımıza ekli. Bir sonraki blockchain ağımız Polygon arkadaşlar. Evet, Polygon ağını da MetaMask'ımıza entegre edelim. Tekrar Add Network diyerek bilgilerimizi yazmaya başlıyoruz. Öncelikle Network Name Polygon. Dediğim gibi arkadaşlar, siz Network Name'i istediğiniz herhangi bir şeyi yazabilirsiniz. Ha, bunda aynı olması gibi bir zorunluluk yok. Fakat diğer bütün bilgiler aynı olmak zorunda. R P C U R L'mizi burada bize dört farklı R P C U R L'si vermiş. Bunlardan herhangi birinizi yazma, herhangi birisini yazmanız yeterlidir. İlk sıradakini kopyalıyorum. Yapıştırıyorum. Daha sonra Chain I D'miz yüz otuz yedi, sembolümüz Matic ve Explorer U R L'miz burada. Bunu kopyalıyoruz. Chain I D'miz yüz otuz yedi, sembolümüz Matic, Explorer U R L'mizi de yapıştırıyoruz ve kaydet dediğimiz zaman gördüğünüz gibi Matic blockchain ağını da MetaMask'ımıza entegre ettik. Bir sonraki blockchain ağımız Heco, Huobi borsasının kendine ait blockchain ağıdır arkadaşlar. Bunu da MetaMask'ımıza kurmaya devam ediyoruz. Ağ ekle diyerek network name olarak Heco Mainnet, R P C U R L'miz, onu da buraya yapıştırıyoruz. Chain I D'miz yüz yirmi sekiz, sembolümüz H T ve Explorer U R L'miz. Chain I D'miz yüz yirmi sekiz, sembolümüz H T, Explorer U R L'mizi de yapıştırdıktan sonra kaydet diyoruz. Ve gördüğünüz gibi Heco ağını da Metamask cüzdanımıza entegre ettik. Bir sonraki blockchain ağımız Cronos arkadaşlar. Crypto nokta com borsasının yakın zamanda açmış olduğu kendine ait blockchain ağıdır. İlerleyen zamanlarda bu ağda da farklı platformların tanıtımlarını yapacağız ve farklı, e, kazançlar elde edeceğiz bu ağ üzerinden de. O yüzden Metamask cüzdanımıza bu ağı da ekliyoruz. Cüzdanımıza geldiğimiz zaman tekrar ağ ekleme diyoruz ve network name olarak buradan Cronos'u kopyalayıp network name olarak Cronos yazıyoruz. R P C U R L'miz, buradan U R L'mizi kopyalıyoruz. Chain I D'miz yirmi beş, sembolümüz C R O ve burada da Explorer U R L'mizi kopyalıyoruz. yirmi beş ve C R O sembolümüz, Chain I D'miz yirmi beş, sembolümüz C R O ve kaydet dediğimiz zaman evet, Cronos ağını da Metamask cüzdanımıza entegre ettik. Bir sonraki blockchain ağımız Velas. Evet, Velas blockchain ağını da MetaMask'ımıza entegre edelim. Add Network diyerek Network Name olarak Velas Network, R P C U R L'mizi buradan kopyalıyoruz. Chain I D'miz yüz altı, sembolümüz V L X ve Explorer U R L'mizi kopyalayıp yapıştırıyoruz. Kaydet dediğimiz zaman evet, Velas ağını da şu anda Metamask cüzdanımıza entegre ettik.
Bir sonraki blockchain ağımız Fantom arkadaşlar. Evet, buradan Fantom ağının da bilgileri mevcut. Buradaki bütün e, ağ bilgilerini içeren linkleri videonun açıklamalar kısmına koyacağım arkadaşlar. Size, siz de oradan bakarak Metamask cüzdanınıza gerekli bilgileri yazabilirsiniz. Cüzdanımıza tekrar geliyoruz. Add, net, add network diyoruz. Network name olarak Fantom Opera diyor. Siz bunu isterseniz direkt Fantom olarak da yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu direkt Fantom olarak kullanmak istiyorum. R P C U R L'miz burada mevcut. Bunu buradan kopyalıyoruz. Cüzdanımıza gelip yazıyoruz. Chain I D'miz iki yüz elli, sembolümüz F T M, Explorer U R L'miz. Onu da kopyalayıp cüzdanımıza yapıştırıyoruz. Ve kaydet dediğimiz zaman evet, Fantom blockchain ağını da Metamask cüzdanımıza entegre ettik. Son olarak bahsetmemiz gereken bir şey var arkadaşlar. Şu anda üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz adet blockchain ağı şu an bizim Metamask cüzdanımıza ekli şekilde görünüyor. Şunu söylememiz gerekiyor. Örneğin Ethereum ağını açtığımız zaman Ethereum ağındaki cüzdanımızda yapacağımız tüm işlemlerde biz ücret olarak bir Ethereum ödememiz gerekiyor arkadaşlar. Yani bu ağ üzerinden yapacağınız tüm işlemlerde siz Ethereum kullanacaksınız. O yüzden bu ağa Ethereum göndererek işlem yapabilirsiniz. Daha sonrasında Fantom ağını açtığınız zaman Fantom ağında çalışan bir platformda işlem yaptığınız zaman komisyonlarınızı Fantom tokeni üzerinden ödeyeceksiniz. O yüzden, o yüzden bu cüzdanda Fantom tokeni de bulundurmak zorundasınız. Diğer ağlarda da olduğu gibi örneğin Polygon ağında işlem yapmak için Matic ödemeniz gerekiyor. O yüzden bu ağda yapacağınız işlemlerdeki Matic komisyonu ödemek için de bu cüzdanınızda Matic bulundurmanız gerekiyor. Bir diğer ağımız Binance Smart Chain ağı. Binance Smart Chain ağında yapacağımız tüm işlemlerde, bu cüzdan üzerinden yapacağımız tüm işlemlerde B N B komisyonu olarak, e, ödeme yapıyoruz. O yüzden cüzdanımızda B N B bulundurmamız gerekiyor. Yani bu ağ üzerinden yapacağımız tüm işlemler bizim Binance Smart Chain ağından, ağ üzerinden olacağı için komisyonlarımızı B N B üzerinden ödüyoruz. Evet, bu Metamask, e, videomuzu izleyerek bunların nasıl yapılacağını bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü ilerleyen zamanlarda kullanacağımız bütün platformlarda biz Metamask ağını düzenli olarak kullanacağız. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinize bol kazançlar arkadaşlar.